Okey, hadi bakalım.
Eskiden
Abi Char'ın şeyi çok güzel ya. Şarkısı çok iyi ya. Baksana. Gayet gayet iyi oğlum.
şiddet ölüm getirebilir ama yaşam tarzı da olabilir.
Bir hareketiyle her şey yok oluyor.
Bir Warwick bisküvisine takla bile atarım.
<laughs> Herhalde kibar bir kahkaha bekliyorsun. Onun yerine dört mermi alacaksın.
Eskiden sokaklar benden soruluyordu. Artık ölümüm sorulacak.
Meraklanma. Görmek istediğin her şeyi göstereceğim. Benim sahnem sonsuz bir boşluk.
Ne güzel de info veriyor ya. Güzel kardeşim benim. Adamın dibi ya.
Bu sonsuzluğun bir zerresi sadece.
Oğlum bizim Niko iyi ha.
Bir mermi kendi kibrimin aynasını kırıp
Vallahi bizim Niko iyi. Ben onu sezdim, güvendim ben bu adama şu an. Şöyle bir vuralım.
İki.
Ay. Aa, Karasat. Potlar içiliyor yavaştan. Oğlum üç pot başlayıp adam potlarını bitirdi neredeyse.
O çöküş ne güzel.
Uzaklaşalım biraz, kafamız uçamasın. Gayet iyi. Güzel, şifası gitti. Yalan söylemiş Şerro.
Maskemin ardından ne gizlidir? Benim tanımladığım haliyle Kainat.
Gayet gayet iyi oğlum Niko. Dursa yeriz ha. Dördü buna vurmak istiyorum da. Yaklaşmıyor.
Benim eserim göz alıcı.
Tık. Oğlum yarı canlı yedik lan tek komboya. <laughs> İyiyiz ha. Vallahi iyiyiz. Vallahi iyiyiz.
Yıldızlar ve ben artık baş başayız.
Ah lan. Böyle bir şey yapalım.
Sanat ölümsüzdür.
Oğlum bu sinirlenmiş ha.
Hepimizi tüketmeli.
Ben diyeyim. Şuna bak. W dönse kesiyoruz.
İşte cennete giden yol.
Bizim Dilan Polat geldi. Bir gözüm Warwick'te de. Fena counterlıyor ya şeyi.
Sonsuzluğun yankısı.
Leona'yı var ya fena counterlıyor. yirmi farm on dört farm. Devam. Şimdi keseriz tutarsa. Ah be oğlum. Ta gelecek bir şey hissediyorum ama.
Tadını çıkarmak varken her şeyi bir anda silmek diye.
Güzel, bizim Warwick burada da. Aslında var ya yakalansak. Aynen. Warwick'e güvenmemek lazım çok da. Devam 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 devam.
<laughs> İşte
Gayet iyi oğlum. Helal. <laughs> Oynayışa bak bizim Warwick'in.
zirvesi.
Güvendik ya. Takıma inandık.
Sanat böyle yapılır.
Farmları da alırsak var ya aman aman. Ya bu çok Allah. Geliyorum geliyorum sakin ol. Geliyorum geliyorum oğlum sakin ol. Ham yapıyor evde. <laughs> Dışarı mermiyi bir yenilesin de şuraya bir tane bırakalım.
Onur fikri.
Gayet iyi. Base diyelim.
İlah.
Koyduk base'i geldik. Doruk sadağı bitti. Üstüne <clears throat> fırtına biçenin parçası bitti. Parçacık da bitti. Gayet iyi. Hadi go gidelim. Tristana iki tane uzun kılıç almış. Doruk sadağını bile bitirememiş daha.
Galaksileri yok etmek yüzeysel bir. Ben sonsuzluğun tuvalinde çalışıyorum. Yüceliğe o kadar yakınsın ki.
Oğlum tuttu lan.
Bu boşluğu doldurmalıyım.
Gene şifa aldık.
Dünya dışı bir
Kanka W'ye yedi bak. Size geleceğini söylüyor Kha'Zix'in. Şuna tutsana bir trade atalım. Aha, aha geldim lan geldim lan geldim lan geldim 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 geldim. Ah be. Oğlum niye devam ediyorsun? Çık la. Yok ki bir şey olsa.
sonsuz karanlık.
Ölecek bak.
Mükemmellik istiyor.
Ölecek ki. Salak amına koyayım. elli kez çık dedim ya. Ya Yasuo'nun aptallığı ki. Bir de Trist'e kaldı değil mi kill?
Uzay şarkısını sırf sana söylüyor.
Lan bu Yasuo'ların hepsinin beyninde sorunu var ya. Vallahi hepsinin kafalarında bir sıkıntıları var yani. Bu da gitti Cassio öldü. Cassie'nin vurmadığını düşünüyor galiba şey Warwick.
Sonsuza kadar beraberiz. Hayat vermek, yok etmek. <laughs> Bunlar tek başına anlamsız.
Bizim Neeko iyi de. Bakalım late'i nasıl. Kanka çıkalım ya, manam yok.
Karanlıkta soğuk ve sessiz bir dünya düşüyorum.
İlk item bitti.
Ben hepsini görüyorum. O ebedi, semavi eserler.
Faniler kendileri daha zaman alır. Sanki hayat kalıyor. Başka seçenekleri yok.
Yok.
Ben ebediyim.
Allah bizim ultiye bak. Ulan ilk ultileri tutturabilsem, bu kadar kaçırmasam.
İster misin?
Günün ilk oyunu olduğu için aşırı kötü oynuyorum ya. Çok belli de oluyor zaten. Aha. Gitmiş oğlum ya. Şu ara bana niye dayanmıyor oğlum?
Uzun hafızan kabul etmez. Çalışmalarım sürmeli.
Ya çok kötüsün be oğlum. Çık kanka. Dörtler ya.
Varoluşun altında saklı bir güzellik var.
Lan. Ee seni kim takip edecek?
Gözlerini kapat. Bunu görmeni istiyorum.
Ee seni kim takip edecek kanka? Adam arkasını bile görmüyor la. Çık kanka.
Sonsuzlukla bir olmak.
Şuna bir bakalım ya. Madem öndeyiz.
Varoluş acı veriyor.
Bir de bir bakalım ya. Şu çocuğu ben atmak istiyorum. Nikon'un ultisi var ya. Oynarsa keseriz. Vay senin kafan. Oğlum tuttu lan. Oha. Gayet iyi. Vur kanka kuleye.
Her şeyi silmeliyim. İzleyicilerim bunu istiyor. Yok oluşun kendine has zarafeti var. Ben her şeyi yok oluşun mükemmelliği.
Ve yarı canım gitti oğlum. Ne anladım ben bu işten?
İşte taşıyıcısı.
Buraya yatıyoruz galiba ama. Buraya yatıyoruz galiba. Kim? Bunu vurduğum yamulur. Dedim bunu vurduğum yamulur diye.
Dedim kanka yamulur.
Sen gittin ya, kalanlar çok güzelleşti.
Gayet iyi.
Işıl ışıl.
Şunu alalım ya. Oğlum. Manyak öndeyim ben ya.
Ben kara değilim.
Hadi bakalım.
Tahtı olmayan bir ilahım. Ağzım açıldı, yıldızlar içeri doluşur. Bu açlık beni esir
Oğlum ikinci item bitti lan. Gale Force bitti. Gale Force bitti abi. <laughs> Şaka gibi. Ayakkabı bitmeden Gale Force bitti. Koptum. Bizim Yasuo'nun oradan çıkışı var. Güzel.
Hasta.
Şu an bu bizi var ya fena oyalıyor ya.
Ben ebedi.
O ne lan, içinden geçti? Niye içinden geçti oğlum o? Buna lan buna lan buna lan.
Ellerimle şaşırdım.
Gayet iyi.
Tüm varoluştan ayrı kalmışsın. Önce her şeyi, sonra da hiçliği hissetmek istiyorum.
Tamam, Leona'ya kaldım. Word. <laughs> Gayet Word. İstediğim de oldu.
Sansürlenemez.
Önümde dalgalanan biçimsiz
Gel lan, nereye gidiyorsun?
bir
Siz gelin bakayım buraya bir. Gel bakayım, sen bana kafa atıyordun değil mi az önce? Seninle sıkıntılı şeylerimiz var.
Hüzün olmayan bir boşlukta yapayalnızsın. Ben ve ben açım.
Aa, karakter buga girdi. Geldim. Gayet iyi. G G's. Bu maçı da YouTube'dan izleyen kardeşlerim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kısa, öz, böyle izlemesi eğlenceli bence. Ben oynarken çok keyif aldım. Um-, umut ediyorum ki siz de izlerken keyif alırsınız. Yanımdaki Nikon'un da ellerine sağlık. Çok güzel oynadı adam. Ee, on üç K'lı böyle tertemiz on beş F F lig bir maç oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, bir de kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.